Battlefield altıya bir ufak ara verme kararı aldım arkadaşlar. Bu arada oyunun beta davetiyesi de geldi. Daha doğrusu beta'ya erken erişim davetiyesi geldi. Yani oyunun yedisinde ben de deneyimleyebileceğim. <laughs> Bu da bana yola çıkmadan evvel iki gün veriyor. Gerçi bir de videonun montajı, hazırlanması falan filan var. dört beş saatte o sürer. Bir buçuk gün. Bir gün diyeyim. Ben bir gün falan oynarım bunu ya. Bir video gelir onunla da alakalı arkadaşlar. Bir gireyim beta'ya da hayırlısıyla. Neyse. Şimdi sevgili gençlik, insan hayatında böyle bazı boktan anlar vardır, tamam mı? Misal işte uzun zamandır planladığınız oyunlarınızı açıklayacağınız bir organizasyonun Battlefield altının açıklanmasına denk gelmesi gibi. T H Q bilir onu aslında. <laughs> Geçtiğimiz günlerde T H Q Nordic firmasının oyun açıklamaları organizasyonu gerçekleştirildi. Şimdi ben burada açıklanan oyunların bazılarından, en azından benim ilgimi çekenlerden bahsedeceğim ama bir şey dikkatimi çekti. Ben asıl ondan bahsetmek istiyorum. Onu da videonun sonuna saklayacağım. Bu arada videoyu beğenirseniz de aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. E, abone de olmanızı bekliyorum tabii ki de. Mutlu olurum yani. Beni aslında en çok heyecanlandıran oyun açıklaması Darksiders oldu arkadaşlar. Darksiders'ın dördüncüsü geliyor. Bilmiyorum bilir misiniz o seriyi? Aslında Türkiye'de de ilk iki oyunu en azından tutan bir oyundur. Üçüncü oyunu yerden yere vurulmuştur. Darksiders bize böyle, biz P C sahiplerine daha doğrusu bütün bu third person kılıçlı kalkanlı aksiyon oyunları böyle PlayStation nazarında çıkarken biz P C sahiplerinin uzaktan baktığı bir dönemde çıkışını yapmıştı. iki bin on yıllarından bahsediyorum. Ben de hani bu işte ne bileyim Devil May Cry'dır, God of War'lardır falan filan bu tarzda fazla P C oyunu çıkmadığı için acayip heyecanlanmıştım. E konsept de güzeldi abi. Mahşer'in dört atlısından bahsediyordu. O ilk oyunda da savaşı, War'u yönetiyorduk. Keyifli de bir oyundu. Sonra ikinci oyunu geldi. O da beğenildi. Üçüncü oyun çıktı. Fury'yi yanlış hatırlamıyorsam oynuyorduk üçüncü oyunda. İkide Death'i oynuyorduk. Şimdi de dördüncü oyunu çıkaracaklar. Geriye ne kalıyor Mahşer'in dört atlısından? Salgın, veba, neydi? Famine. O, o, o kalıyor herhalde. Ama sadece ufak bir teaser gösterdiler. Bir tane arkadaş, artık kimse bilmiyorum, bütün bunlara karşı tek başına mı karşı çıkacaksın gibisinden bir diyaloğu var. Orada bir anda kameraya işte bizim ünlü savaş, War yansıyor ve diyor ki hayır tek başıma değil diyor. Kamera uzaklaşıyor ve dört atlıyı birden görüyoruz. Belki de dördünü birden yönetebileceğimiz, geçişler yapabileceğimiz falan bir oyun olacak. Ben de seriyi seven bir insan olarak üçüncü oyun hariç tekrardan söyleyeyim. Açıkçası heyecanlandım. Ya hatırlarsınız arkadaşlar, geçtiğimiz sene içerisinde Space Marine iki çıktığında da aynı hissiyatları yaşamıştık. Yani hani böyle kafayı takmadan, işte sürekli farma yönlendirilmeden, yok işte shop olmadan, bu zar surt bir şey olmadan sadece böyle saf aksiyon oyununun keyfini çıkarmıştık Space Marine iki ile birlikte. Darksiders'da bunun inşallah, umarım kılıçlı kalkanlı versiyonu olacak. Sonra TidesOfTomorrow diye bir oyundan bahsettiler. Bu beni o kadar da heyecanlandırmadı ama videonun sonunda bahsedeceğim şey için daha sonra bahsedeceğim oyunları böyle sıra sıra öyle bir kronoloji dizi Dizdim kafamda. O yüzden de şimdi Tides of Tomorrow'dan söz etmek istiyorum arkadaşlar. Tides of Tomorrow böyle enteresan, şahsına münhasır grafikleri olan bir aksiyon oyunu bu arkadaşlar. Yalnız oyunun alameti farikası, hani buna ne kadar alameti farikası denir bilmiyorum ama en azından adamların bizim farklılığımız bu kardeş gibisinden bir açıklamaları var. Online modda oynayabiliyorsunuz oyunu, offline modda da oynayabiliyorsunuz ama online modda oynadığınızda girdiğiniz alanlarda diğer oyuncuların neler yaptığını görüyorsunuz. Sanki Dark Souls serisinde o hani online oynadığınızda ortalıkta hayaletler falan vardır ya, gelir zıplar bir yerden, onu görürsünüz, siz de zıplarsınız. Ha buradan gidiliyormuş falan filan dersiniz. Öyle bir kafası var Tides of Tomorrow'un da ve işte seçimleriniz çok önemli olacak diyor oyunun yapımcıları. Oyunda güzel gözüküyor, böyle bütün dünya plastikten dolayı artık şey yapmış, böyle plastik ürünlerden dolayı çöp haline gelmiş falan, işte küresel ısınma olmuş, sular yükselmiş. Kevin Costner'ın Waterworld filmi vardı ya, Su Dünyası filmi, onun gibi bir ortam var falan filan, her taraf çöp içinde ama grafikler inanılmaz renkli gözüküyor öte yandan. Öyle bir dünyada geçiyor. Enteresan, ilgi çekici, çıktığında bakılabilir. yirmi dört Şubat iki bin yirmi altıda da bizlerle birlikte olacakmış oyun. Şimdi gelelim benim asıl bahsedeceğim saçmalıktan, gariplikten, bana en azından saçmalık olarak geldi. Arkadaşlar bu adamlar Titan Quest ikinin önce bir Early Access'ini açıkladılar. Early Access'ini çıkarttılar daha doğrusu, video ile birlikte gidip alıp oynayabilirsiniz gibisinden. Titan Quest ikiyi biliyorsunuzdur. İzometrik Action R P G, yani Diablo türevi dediğimiz oyunlardan bir tanesi. İlk oyunda aslında seveni vardı. Benim çok sevgili brocuğum Okan da bayılırdı bu oyuna falan. Ben, ben pek, beni pek sarmamıştı. Biraz öyle M M O'daki aksiyon sistemiyle hani çok fazla özellikle Diablo kafasını böyle bir harmanlamıştı. Bir de böyle antik Yunan'da işte Yunan mitolojisi içerisinde geçen bir oyun falan filan. Benim, beni o kadar da çok sarmamıştı oyun ama seveni vardı. Ve oyun Early Access'e girdi. Saçmalıklardan bir tanesi şu abi. Path of Exile iki de mesela Early Access'te olan bir oyun şu anda. Titan Quest'in rakiplerinden bahsediyorum. Last Epoch uzun bir süre Early Access'te kalmıştı. Daha geçtiğimiz sene içerisinde tam çıkışını yaptı. Titan Quest'i de erken erişime sokma kararı almışlar. Ama ve lakin daha yeni Path of Exile iki erken erişime çıkmışken ve bize böyle içerik olarak hani bizi içeriye boğmuş bir oyunken Path of Exile iki, Titan Quest iki sadece tek bir act'le birlikte geliyor. Yani oyun şu an erken erişim modundansa oyun bir hani demosunu satın alıyorsunuz aslında. Biraz fazla erken bir erken erişim olmuş anlayacağınız. Steam'de de öyle çok fazla hani oyun oyuna dair çok fazla yorum yapılmamış ama yapılan yorumlar da olumlu düzeyde. İlgilenenler girip bir bakabilirler. Ben de tam çıktığında ya da erken erişimi daha düzgün bir seviyeye geldiğinde alıp denemeyi planlıyorum. Çünkü action R P G'leri, izometrik action R P G'leri ben severim. Sonra ardından abi Sacred iki. Sacred oyununu hatırlar mısınız bilmiyorum. Eski bir oyundur. O da izometrik action R P G oyunudur. <laughs> Diablo türevidir yani. Onun remake'ini açıkladılar Sacred ikinin.
Burada ben bir şey oldum böyle, bir kaşım kalktı lan, ne alaka? Ne alaka kısmına birazdan geleceğim. Sacred ikinin görüntülerini gördükten sonra ya abi bak, şu ana kadar hiçbir izometrik aksiyon R P G oyunu remake'i yapılmamış olsa mesela bu şekilde çıkabilirler, tamam mı? Biz bunu remaster yapıyoruz acı gibisinden. Ama gösterdikleri görüntüler ya texture kalitesi falan yerlerde sürünüyor. Hani Diablo iki Resurrected'ı görmemiş olsak diyeceğim ki tamam abi, tamam, hani çıkarın remake'ini, çıkarın bunun anasını satayım. Ama o tarz hani Resurrected'daki gibi bir gelişme falan söz konusu değil abi. Grafik kalitesi bildiğiniz yerlerde pek pek remaster olmamış yani. Hani Titan Quest ikinin erken erişimi çok erkenken bunun remaster'ı da pek de remaster değil yani. Bir de abi izometrik aksiyon R P G konusunda hani o, o piyasada böyle bir şey boşluk da yok ki anasını satayım. Sen hani Sacred ikiyi, Titan Quest ikiyi zaten çıkarıyorsun. Bir de Sacred ikinin remake'ini nereye sokuşturacaksın? İzometrik aksiyon R P G'lerin oyuncuları şey yapar ya, tek bir oyuna genelde öyledir en azından. Tek bir oyuna odaklanmazlar. O action R P G'lerin sezonlarının bir cycle'ı vardır arkadaşlar. Diablo dördün atıyorum cycle'ı, sezon cycle'ı başlar. Bir ay onu oynarsınız, tüketirsiniz o içeriği. Daha sonra Path of Exile ikininki gelir. Onu da bir ay oynarsınız. Daha sonra da Last Epoch'un gelir, Torchlight'ın gelir falan filan. Hala Diablo Immortal var. Onu oynarsınız bir ay sonra tekrardan Diablo dörde dönersiniz. Öyle bir iki üç oyunluk kendinize bir döngü yaratırsınız. Şimdi ortalıkta zaten çok fazla izometrik aksiyon R P G var abi. Neden gidip de eski bir oyunun pek de düzgün olmayan bir remaster'ını yapıyorlar? Pek anlamış değilim. Sonra ardından yeni bir fikri mülk gösterdiler ki bu benim bayağı hoşuma gitti. En çok bu heyecanlandırdı aslında. Darksiders'tan da çok heyecanlandırdı. Fatekeeper adında bir oyun. Bu da önümüzdeki kış <laughs> yine erken erişime geliyor arkadaşlar. En azından bir açıklanan çıkış tarihi falan yok. Oyun tamamen bir, nasıl diyeyim, Skyrim benzeri bir oyun. F P S kamera açısıyla oynadığımız fantastik kurgu bir dünyada geçen, çok güzel aksiyon sahnelerinin yer aldığını düşündüğüm, eğer daha sonradan oyun çıktığında downgrade falan filan edilmezse bildiğiniz Skyrim benzeri veya Gothic benzeri bir oyun Fatekeeper. Çok da güzel gözüküyor. Hiçbir lafım yok. Ama onun da ardından Gothic bir remake'i, şu uzun yıllardır lafı geçen ama bir türlü çıkmayan Gothic bir remake'in videosunu gösterdiler. Şimdi daha demin dedim ya Titan Quest ve Sacred'ın açıklamalarıyla birlikte bir kaşım kalkmıştı diye. Bu ikisi açıklandıktan sonra iki kaşım da kalktı lan. No, ne alaka dedim. Abi bak, aklıma takılan sıkıntı ne biliyor musunuz? Şu abicim. Early Access muhabbetine, erken erişim muhabbetine ben hiç karşı çıkmam. Yani gidip de stüdyoların böyle beta seviyesinde, işte Battlefield iki bin kırk iki gibi daha beta seviyesinde diyebileceğimiz oyunları, arkadaş biz oyunu çıkardık, tam sürüm oyun bu, verin paranızı, altmış dolarlarınızı, yetmiş dolarlarınızı ve bizim beta testerımız olun gibi bir mantıkla stüdyoların oyun çıkarmasındansa erken erişim yapmalarını tercih ederim ben. Ama ve lakin erken erişim muhabbeti genelde öyle çok Yüksek bütçeleri olmayan firmaların, işte Last Epoch'taki gibi firmaların genelde yöneldiği, yani bu kadar erken seviyedeyken erken erişime yönelme sebepleri budur. Adamların fazla bütçesi yoktur. Bizim ilerleyebilmemiz için ya kafamızda bir konsept var, bir, bir şey var, bir hayal var. Bu hayali gerçekleştirebilmek için bize para lazım. İyi gidiyoruz. Hadi bize para verin deme yöntemidir. Path of Exile iki de mesela free to play bir oyundur. Cash shop satışlarından falan parayı bulurlar Grinding Gear Games yapımcıları. Ama onlar da hani online bir oyun olduğu için ve sürekli işte sunucu masrafı zar surt falan olduğu için erken erişimle çıkartabilirler oyunu. Ve hani bu tarz firmalar yönelirler erken erişime. Şimdi koca T H Q Nordic dedim ki hadi adamların durumları kötü anasını satayım. Erken erişime yöneliyorlar. Abi bak, bahsettiğim oyunlara bir bakın. Titan Quest iki izometrik aksiyon R P G oyunu, Sacred iki Remake izometrik aksiyon R P G oyunu. Aga bunları early access olarak çıkartıyorsun. Bütçen yetmiyorsa niye girdin Sacred ikinin remake'ine sen? Buradaki insan gücünü alıp neden Titan Quest ikiye verip Titan Quest ikiyi daha kolay, yani daha fazla içerikli bir şekilde erken erişime çıkarabilirdin ve oyunun bir nokta sıfır sürümüne tamamlanması daha kolay olurdu anasını satayım. Sen neden iki tarafa da, ya belli ki bütçen yok oğlum. Yani niye erken erişime çıkartıyorsun o zaman? Belli ki para lazım. Elinde elindeki imkanları bu kadar hani kötü kullanma be T H Q'cum. Manyak mısın sen? Aynı şekilde Fatekeeper oyunu bildiğin hani Gothic ve Skyrim tarzında bir fantastik kurgu evrende geçen aksiyon oyunu, Gothic bir remake, fantastik kurgu evrende geçen Skyrim benzeri bir aksiyon oyunu ve diyorsun ki Fatekeeper bu kış erken erişime gelecek. Aga yok yok oğlum bütçen. Niye uğraşıyorsun? Hadi niye hani abi bak işte bütçe yönetimi böyle bir şeydir, tamam mı şirketlerde? <laughs> Yani bütçe yönetiminin önemi budur. T H Q'nun bütçe yöneticisi kim hiçbir fikrim yok. Ama bizim bizim şirkette mesela, benim çalıştığım şirkette bu, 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 bu tarz şeyler yapılmaz abi. <laughs> Yani abi aynı tip oyunlar yapıyorsun. Aynı tip iki tane oyun yapıyorsun. Erken erişime çıkardığın için belli ki bütçen yok. Neden bunları sen combine edip bu stüdyoları, bu insan gücünü tek bir oyunla uğraşmıyorsun diye ben hafiften çıldırdım yani, hani böyle salakça bir mantık olmuş. Ve tabii bir başka salaklık da T H Q'nun bu organizasyonu <laughs> Battlefield altının açıklanmasına denk getirmesi. Ah gariplerim benim ya. Normalde bu Clair Obscur çıktıktan sonra, Expedition otuz üç çıktıktan sonra böyle bir oyun, oyun dünyasında stüdyolar içerisinde böyle bir fırtınalar falan filan koptu ya. Küçücük ekip nasıl yaptı bunu gibisinden. Şu anda şey gibi sanki böyle hani oyun stüdyoları bu yeni düzene ayak uydurmaya çalışıyor. Bu Microsoft'tan sürekli çalışan gönderilmesi falan filan da onunla alakalı büyük ihtimalle diye düşünüyorum. T H Q da buna ayak uydurmaktan uydurmaktansa aynı kafa devam ediyormuş gibi bir halleri var. Her şeyi erken erişime çıkartıyorlar. Hep aynı tip oyunlar çıkartıyorlar. Saçma geldi <laughs> anasını satayım. Allah akıl fikri versin demekten de başka bir şey demiyorum. Bakalım oyunlar çıktığında göreceğiz arkadaşlar. Neye benziyor, Doğru mu yapmış T H Q, yanlış mı yapmış? Siz de aşağıda yorumlarda bahsederseniz çok sevinirim. Ben şimdi kaçıyorum. Camı açmam <laughs> gerekiyor size ses gelmesin diye pencereyi kapamıştım. <laughs> Şu an boncuk boncuk terliyorum. Allah'ım yanıyorum. Yanıyorum.
Obscur, trou.